Arkadaşlar içtiğimiz yoncu var ya. Açık koyunlara atıvereceğiz arkadaşlar. Dirgenden birliyor. Bu dirgenden birlerini veriyor. Eğiliyor. Kurudu ya. Tam şimdi havası çok güzel arkadaşlar. Şunu bakın hayvanların önüne atıvereceğiz diyor. Balye de alıp geldim. Balyenin içini katıvereceğiz arkadaşlar. Heh. Bunu topladım. Bir yığındaydı arkadaşlar. Bir yığındaydı. Onu da katıvereyim. Arkadaşlar. Odunlarımızı alıp geldik. Onları koyduk. Şimdi tavda açık ot. Tamam inan. Tamam anneannem yapmayacağım. Anneanne. Anneannem yapmayacağım anneannem. Arkadaşlar bunu da böyle birliğe verdim. Tamam anneannem. Bunları ballenin içine katacağız. Koyunların önüne atıvereceğiz arkadaşlar. Günlük işlerimizden yine biri. Günlük işlerimizden bir tanesi arkadaşlar. Ne koparmış arkadaşlar da. Yiyecek. Şunu katıveren ben. Onu kıyır atıveren. Tamam gel. Katıverelim arkadaşlar. Balyeyle götürüvereceğim dama. Balyenin içine kattım. Bunlar bak benim kızlarıma. Hep bunlar iş arkadaşlar. Ne yapalım? Götürüyoruz arkadaşlar. Oraya koyup gelen ben bunu.